Hayallerini gerçekleştirmek için gerekli olan cesareti nasıl bulabilirsin? İlk olarak şunu söylemek isterim ki özgüven çok önemli bu konuda. Yaptığım çalışmalarda dikkatimi çeken özgüven problemi yaşayan kişiler onları eleştiren, onların eksiklerini bulan insanlara kendisini ispatlamak zorunda hissedebiliyor. Etrafındaki insanları, yakınlarını bir referans noktası gibi düşünüp onun üzerinden kendini ölçebiliyor. O beni ne zaman yeterli görürse ben o zaman yeterli olacağım diyebiliyor. Ancak bazı insanlar vardır ki iyi olanı görme noktasında ciddi eksikleri vardır. Biz böyle insanlara ne kadar çok kendimizi ispatlamaya çalışsak da o insan bizi her zaman eksik bulacaktır. Bundan dolayı özgüven problemini aşmak, kendi inancını artırmak istiyorsan sana destek veren, senin olumlu yanlarını gören, sana değer veren, seni seven insanlarla etrafını çevrelemen gerekiyor ki hayallerini gerçekleştirme girişimlerini takdir etsin bu insanlar. Yaşamımızda bunlara dikkat edelim. Sevgilerimle.